Seçim tarihinde değişiklik olacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan haftalar önce 14 Mayıs tarihini işaret etmişti, hatırlayacaksınız. Deprem felaketleriyle birlikte bu tarihin değişebileceği konuşulmaya başlanmıştı. Akıllardaki o soruya yanıt Yüksek Seçim Kurulu'ndan geldi. Seçimi 14 Mayıs'a yetiştiririz açıklaması yapıldı. Hatta hazırlıklar da başladı. Peki seçim süreci nasıl işleyecek? Afet bölgesi ilan edilen 11 kentte seçmen nasıl oy kullanacak? Ayrıntılar geliyor.
10 Mart'ta Cumhurbaşkanı olarak yetkimizi kullanacağız. 60 gün süre var.
Yüksek Seçim Kurulu seçimleri 14 Mayıs'a yetiştiririz dedi, düğmeye basıldı.
Ülkemizin 14 Mayıs'ta gideceği seçimlerde küresel güçleri arkasına alarak yeniden tek parti faşizmini hortlatmak isteyen zihniyete karşı yeni bir meydan okumaya hazırlanıyoruz.
Asrın felaketinde yaralar sarılıyor, bir yandan seçim süreci de devam ediyor. Türkiye 14 Mayıs'ta sandığa gitmeye hazırlanıyor.
Yeter. Sözde, kararda, gelecekte milletindir diyerek huzurunuza geliyoruz.
Yüksek Seçim Kurulu afet bölgesi ilan edilen 11 ile heyet gönderecek, özel çalışma yapacak. Sandıkların kurulacağı alanları belirleyecek, enkazda kalan seçim malzemeleri ve takviye personel için devreye girecek.
Sandıkların kurulacağı yeri YSK kendi karar veriyor. Buna yasal bir engel yok, yasal imkan var.
Bölgede seçimin güvenli bir ortamda yapılabilmesi için de titiz bir çalışma yürütülecek. Hangi binaların oy kullanmak için uygun olduğu tek tek tespit edilecek, konteyner ve çadır kentlere de sandık kurulacak. Bölgeden ayrılan depremzedelerin gittikleri illerde seçmen olup sandığa gitmeleri sağlanacak. Öğrenci yurtlarına sandık kurulması da planlar arasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında seçim tarihini 14 Mayıs olarak açıklaması bekleniyor. 10 Mart'ta ilan edilecek seçim kararı aynı gün resmi gazetede yayınlanacak ve 60 günlük süreç resmen başlamış olacak.